Tamamdır. Şimdi XGBoosting'den devam edeceğiz. Daha önce XGBoosting'i kullanan oldu mu aranızda? Data scientist olarak çalışan arkadaşlar belki kullanmıştır. Okay. XGBoosting bir ensemble öğrenme algoritması. Elimizde bazı weak classifier dediğimiz küçük çaplı modeller bulunuyor ve bu modelleri üst üste koyarak aslında en sonunda güçlü bir yöntem elde etmeye çalışıyoruz. XGBoosting, Kaggle'daki yarışmalara falan bakarsanız eğer XGBoosting gibi boosting algoritmaları yani genelde en iyi olarak nitelendi, en iyi olarak diyebileceğimiz bu dereceye giren çözümlerde kullanılan yöntemler. Tabii ki burada feature engineering çok önemli ama hani öğrenme olarak, prediktif bir güç olarak gerçekten güzel işler yapıyor. XGBoosting algoritması olsun, CatBoost olsun, LightGBM olsun. Bu yöntemler çok kullanılan yöntemler. Biz bugün XGBoosting ve CatBoosting'i göreceğiz. İlk önce boosting dediğimiz şey nedir? Ondan bir bahsedelim. Ondan sonra XGBoosting neden Extreme Gradient, oradaki farklılık nereden, genel bir boosting yaklaşımındaki nasıl farklılaşıyor? Ondan bahsedeceğiz sonrasında. Şimdi boosting algoritması şu şekilde çalışıyor. İlk olarak bir diyelim ki elimizde işte n satırlı, m sütunlu bir matrisimiz olsun. Bunu kullanarak bir decision tree eğiteceğiz. Ve kullandığımız her tree verinin belirli bir yüzdesini hem sütundan hem satır olarak belirli bir yüzdesini kullanarak elimizde bazı decision tree'ler oluşturuyoruz. Ve hepsinde en sonunda train set içerisinde ne kadar bir residual'ımız olduğunu, yani ne kadar o tree'yi kurduktan sonra elde ettiğimiz prediction'ların ne kadar hatalı olduğunu hesaplayabiliyoruz. Bunu hesapladıktan sonra bir tree daha kuracağız sonrasında. Bir ilk decision tree'mizi kurduk. İkincisi geliyor. İkinci decision tree'miz artık amacı ilk tree'nin yanlış olarak tahmin ettiği o residual'ları, yani ilk tree'nin gerçek target'tan olan uzaklıklarını tahmin etmek bu sefer. Yani ikinci kuracağımız karar ağacı amacı ilkinin hatalarını telafi etmek.
Yani ikinci tree'miz bizim ilkinin residual'larını tahmin etmeye çalışıyor. Üçüncü tree'miz ise ilk ikisinden kalan, artık ne kaldıysa oradaki residual'larda hata payı olarak onları tahmin etmeye çalışıyor. Ve biz bu şekilde belli bir noktaya kadar decision tree'leri birleştiriyoruz ve en sonunda elimizde güçlü bir classifier oluyor. Ama bunun bazı riskleri var. Şimdi residual'ları öğreniyoruz, öğreniyoruz, öğreniyoruz. En sonunda elimizde büyük bir ihtimalle overfit etmiş bir model olacak. Şimdi boosting algoritmalarının tehlikesi de bu. Overfit'e çok müsaitler, fazla müsaitler. Bu overfitting'i prediktif güçten ne kadar çok vermeden regularize edebilirsek eğer, kontrol edebilirsek eğer elimizde o kadar güçlü bir algoritma kalıyor. XGBoosting buradaki overfitting problemini çözmeyi iyi başaran algoritmalardan bir tanesi. Bunun için bir sürü hiperparametresi var ve bu hiperparametreler aracılığıyla bu overfitting'i kontrol edebilmeyi başarıyor. Şimdi bunun nasıl çalışıyor? İlk başta bir initial prediction'ımız var. Bunu ilk tree'miz olarak düşünebiliriz. Örneğin classification için 0.5 olarak bir 0.5 bir probability olarak başlıyor. Sonrasında 0.5'ten bütün şeyler, sıfırlar, birler ne kadar uzak? Bunlar için bir residual hesaplıyoruz. Yani ilk başta initial prediction'ımız aslında bizim bir tree'miz olarak davranabiliriz. Sonrasında bir XGBoost tree'si kuruyoruz. Buradaki residual'ları tahmin etmek için ilk XGBoost tree'mizi kuruyoruz. Burada bu tree'yi kurarken bazı feature'lar içerisinden bir subsample, bir sample alıyoruz ve bunları kullanarak bir decision tree oluşturuyoruz. Ve bu tree'nin ne kadar derin olduğu, yani ne kadar leaf'lerinin ne kadar detaya indiği, ne kadar çok feature kullanıldığı aslında bunun içerisinde verdiğimiz belirli hiperparametre aracılığıyla yapılıyor. Yani örneğin bir decision tree'inde bir node, bir leaf oluşturmak acaba ne kadar işimize yarıyor? Oradaki gain denilen bir hesaplaması var. Onun için paper'ına bakabilirsiniz. Biraz kompleks bir hesaplama. Her bir tree için bu hesaplanıyor. Ve sonrasında eğer yeni bir dal oluşturmanın, yeni bir detaya inmek gerçekten bu gain değeriyle karşılaştırıldığında mantıklıysa o kadar aşağı iniyor, o kadar detaya iniyor bu her bir XGBoost tree'miz. Fakat belli bir noktada artık regularizasyon parametrelerimiz tamam burada dur diyor ve XGBoost tree'miz o noktada bitiyor ve sıradaki ağaca geçerek elimizde kalan yeni residual'ları kullanarak onu bu sefer tahmin etmeye çalışıyoruz. Ve her bir tree birbirlerine toplanıyor. Belirli bir parametreyle çarpılarak. Burada şuradaki referanstaki videoya bakabilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlatıyor XGBoost'un neler yaptığını. Şimdi kurduğumuz her tree'yi belirli bir verdiğimiz bir hiperparametreyle çarpıyoruz ve hepsi aslında bir weighted bir vote veriyor bize. Ve en sonrasında biz bunları toplayarak en son modelimizi elde etmiş oluyoruz. Ve yavaş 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 aslında her bir model sonraki residual'ın üzerine eğitildiği için yavaş yavaş biz her bir gözlem için onun gerçek değerine doğru yakınsıyoruz. Burada bazı hiperparametrelerimiz mevcut. Learning rate bizim buradaki verdiğimiz ağaçlara verdiğimiz oran. Her bir ağaçta maksimum ne kadar feature kullanılabildiği max depth diye bir hiperparametre ile tespit ediliyor. Aynı şekilde şimdi biz bu kadar iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz aşağı. Öyle bir detaya kadar ineriz ki her bir node'un altında tek bir nokta olabilir. Bunu istemiyoruz. O kadar çok detay inmesini istemiyoruz. Daha generalizable bir yöntem istediğimiz için min child weight isimli hiperparametre aracılığıyla her bir node'da en az kaç tane nokta olması gerektiğini söylüyoruz modele. Aynı zamanda subsample hiperparametresi aracılığıyla her bir tree'de training'in yüzde kaçını, ne kadar sample alabileceğimizi söylüyoruz. Regularizasyonumuzu veriyoruz. Ve aynı zamanda elimizde eğer imbalance bir data varsa eğer XGBoost'ta bunun oranını verdiğimiz zaman, örneğin işte 20'ye 1'lik bir oran varsa, normallerin sayısı anormalleri 20 katıysa örneğin, bunu scale post weight aracılığıyla verdiğimizde XGBoost algoritması buradaki bizim loss fonksiyonlarımızı hesaplarken bunu da göz önünde bulundurup ona göre bir regularizasyonunu ona göre yaparak imbalanced olan bir veriyi daha iyi öğrenmemizi sağlıyor. Şimdi XGBoost'u böyle çok fazla detayına inmeden bu şekilde konuşmuş olduk. Ama eminim sorular vardır. Karşılıklı tartışarak bunu biraz daha detaylandırabiliriz şu anda. Sorularınız varsa alabilirim. Yöntem mantıklı geldi mi mesela size?
Bu supervised değil mi decision tree olduğu için?
Evet. Evet, supervised bir yöntem.
Buradaki her bir yeni decision tree aslında basit modeller, yani overfitting olmaması için çok karmaşık ensemble modelleri değil, değil mi?
Her bir tree tek başına basit tree'ler fakat çok fazla var bunlardan. Ve her biri bir öncekinin hatasını telafi etmek için var.
Yani bunu kontrol etmezsek eğer bir noktada overfitting olacağız. Çünkü residual'ları öğreniyoruz. Her bir tree'nin yaptığı hata bir sonraki tree tarafından biraz daha kapatılıyor, biraz daha kapatılıyor. Örneğin buradaki learning rate'imiz çok önemli bunun için. Eğer bunu yüksek bir değer verirsek eğer ikinci, üçüncü tree'de belki de residual'ı tamamen sıfırlamış olacağız. Bu nedenle örneğin bunu güzel seçmek çok kritik. Aynı şekilde node'lar içerisinde, node'lar altında maksimum kaç tane, minimum kaç tane nokta olduğunu belirlemek çok kritik. Çünkü ağaçların çok detaylı ağaçlar olmasını istemiyoruz. Belli bir detayda kalmalarını istiyoruz. Bunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bu şekilde aslında boosting algoritmasının belirli bir kontrol mekanizması içerisinde train edilmesini sağlayarak overfitting'den kaçıyoruz ve aynı zamanda güçlü bir prediktif bir model elde etmiş oluyoruz.
Tamam. Teşekkürler.
Olan var mı? Ben teşekkür ederim. Tamam, o halde bu yöntemi uygulamaya geçebiliriz. Şimdi Boosting diyelim. Bazı importlarımız olacak. Onları direkt kopyalıyorum. Şimdi XGBoosting algoritması aynı zamanda bize feature importance'ları veriyor. Random Forest daha önce kullandıysanız Random Forest algoritmasının da verdiği bir değer bu. Hangi feature'ları hangi ağaçlarda kullandıklarını biliyoruz ve aynı zamanda her bir ağaç için elde ettiğimiz bazı residual değerleri bulunuyor. Bunların hepsi için hepsinden aldığımız performansı da bildiğimiz için bir şekilde XGBoosting algoritması da bize hangi feature'ın bu prediktif gücü ne kadar etkilediği konusunda bize bir bilgi verebiliyor. Modeli kurarken aynı zamanda bunları da öğrenmek istiyoruz. Ve sonrasında modelin accuracy skorunu, area under the curve'ünü, F1 skorunu kompakt bir şekilde görebilmek için bir fonksiyonumuz bulunuyor. Şimdi ben onu kopyalayacağım ve üzerine konuşacağız. Şu şekilde kopyalayayım.
Şimdi XGB Classifier isimli bir fonksiyonumuz var. İçerisine X bizim train ve test setlerimizi alıyor. Train cross validation kullanıp kullanmamamızı soruyoruz. Kullanacaksak eğer kaç fold cross validation yapacağız ve early stopping imkanı verdiği için XGBoosting algoritması da early stopping yapacaksak onun değerini veriyoruz. Sonrasında içerisine hiperparametrelerimizi veriyoruz. Learning rate'imiz, kaç adet ağaç kurulacağı ve her bir ağaç içerisinde maksimum olarak kaç tane feature'ını kullanabileceğimiz, bir node'un altında minimum kaç tane nokta olması gerektiği, bizim ağaçlarımızı çarpacağımız oradaki gamma değeri şu anda bir soru işareti diyorum. Bunu şimdi katlayayım. Tam olarak net olamadım. Şöyle demeyeyim tabii ki. Subsample bizim training setimizin yüzde kaçını alacağımız, yüzde kaç satırını alacağımızın değeri. Aynı zamanda col sample my tree'de sütunları random bir şekilde çekerken onun yüzde kaçını alacağımız. Scale pos weight bizim ratio'muz, yani normal versus probing ratio'sunu hesapladığımızda burada bizim elimizde 20'ye yakın bir ratio var. Bunu veriyoruz ki model bunu da göz önünde bulundurarak karar verebilsin. Cross validation kullanacaksak eğer yine bununla ilgili bir, eğer burası true ise içeride cross validation da kullanıp aynı şekilde parametre tuning'i cross validation yöntemiyle yapma için bu şekilde bir kodumuz mevcut. Sonrasında bunu fit ediyoruz. Training'imiz başlıyor. Grid search için burada bir kod var fakat hiperparametre optimizasyona sonra geçeceğiz. O yüzden burayı kenarda bıraktım. Sonrasında testing için bir şeyimiz bulunuyor. Kodumuz bulunuyor. Test prediction'larımızı alıyoruz. Probability'lerimizi alıyoruz. Ve sonrasında accuracy'mizi, area under the curve'ü ve F1 score'u hesaplıyoruz. Feature importance verdiğinden bahsetmiştik. Burada feature importance değerlerini alıp bunları bir data frame formatında sonrasında modelimiz fit olduktan sonra göstermek için bunları plotluyoruz ve aynı şekilde accuracy metriklerimizi de plotluyoruz. Yani bu fonksiyon bize hem modeli fit eden hem de model sonrası modelin performansını ve hangi feature'ların bu model için en kritik feature olduğunu veren bir fonksiyon olmuş oldu. Şimdi bunu çalıştıralım. Sonrasında tekrar train ve test setlerimizi kuralım.
Bunları oluşturduk. Şimdi fonksiyonumuzu çağırabiliriz. XGB Classifier fonksiyonunu. Çok az bekleyelim. Random Forest daha önce kullandınız mı? Kullanan oldu mu aranızda?
Herkes kullanmıştır bence, bilmiyorum. Çok yaygın kullanılan bir şey ya.
Yani buradaki hani feature importance şeyine ne kadar hakimiz? Hani çok hani XGBoost'tan çok cevap gelmeyince acaba hani decision tree'lere çok nasıl kullandık mı diye merak ettim.
Bir handikap o correlation matrix'le karışıyor aslında. Yani feature importance'ın yüksek olması beraber korele oldukları anlamına gelmiyor.
Hı.
Onun dışında feature importance bence kolay anlaşılabilecek bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Samet, siz hangi yöntemleri kullanıyorsunuz daha çok kendi problemlerinizde?
Predictive maintenance problemi yeni geldi aslında. O yüzden ben tam böyle sağa sola bakınırken bu ders gelince çok güzel oldu, sevindim yani.
Hı hı.
Onun dışında NLP üzerine çalıştım genel olarak. Dolayısıyla işte bidirectional LSTM'ler ya da belki biraz daha vaktim olursa transformerları kullanabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendim bunu kullandım. Başka tabii ki hani CNN'leri, başka architecture'ları kullanan arkadaşlarım oldu. Autoencoder'lara da biraz aşinaydım.
Hı hı.
O yüzden biraz ondan biraz ondan anlıyorum yani.
Anladım, teşekkürler. Şimdi modelimiz, fonksiyonumuz tamamlandı. Burada accuracy, Area under the curve ve F1 score metriklerimizi bize verdi. Aynı zamanda feature importance'ına göre hem bunları plotladık hem de bunların değerlerine bakmış olduk. Yani bizim prediktif gücümüz buradaki giden bilginin byte miktarının örneğin çok önemli bir feature olarak geldi. Sonrasında error rates, source bytes, gelen byte değerinin ne kadar olduğu aynı şekilde bu da önemli bir feature olarak gelmiş durumda. Yani XGBoost modelinin örneğin bankalar gibi yerlerde tercih edilmesinin bir sebebi de bu şekilde modeli kurarken hangi feature'ın önemli olduğunu bize vermesi. Yani interpretability'sinin daha yüksek olması çok önemli. Bu nedenle sektörde hani direkt XGB XGBoost yapıp geçmek gibi bir şey var, yöntem var. Hani bunun üzerinde bir de hiperparametre optimizasyonu yapıldığı zaman, yani burada verdiğimiz parametrelerin optimizasyonunun yapıldığı zaman gerçekten elimizde güçlü bir classifier oluyor. Şimdi bu tarafı, XGBoost tarafını tamamlamış olduk. CatBoost'a geçeceğiz. Hani geçmeden önce bir sorunuz var mı? Biraz daha bunun üzerine konuşabiliriz eğer varsa.
Benim genel bir sorum var ama.
Tabii.
Şimdi XGBoost'ta bütün parametreleri, feature'ları önceliklendirdik. Peki burada bir mesela bir otokorelasyon problemi varsa, mesela bir PCA yani yapılmadan yaptık şu anda. Aralarında belki bir ilişki var. Hani öyle bir check yöntemi yapıyor musunuz? Aralarında korele olanları tek bir faktör gibi gruplamak gibi mesela.
Yani bu yapılabilir. Ama yani XGBoost yöntemi, CatBoost yöntemi, yani bunlar şu şekilde bir şeye sahipler, bir iddiaya sahipler. Veriyi bana direkt raw bir şekilde ver. Ben zaten güzel çalışıyorum. Yani bunları içeride yöntemlerin randomness'ı, zaten içeride bir randomness var. Feature'lar o zaman aynı tree'de, aynı decision tree içerisinde yer almıyorlar. Hani içeride bir subsampling olduğu için feature arasında randomness biraz onu kotarabilir ama tabii ki veriyi vermeden önce onu daha kaliteli hale gelmek, daha modelin daha iyi anlayabileceği hale getirmek tabii ki işe yarayabilir. Yani bu neden olmasın, neden deneyelim, neden denemeyelim diyebileceğimiz şeylerden birisi olabilir bence.
Yani feature engineering'e çok fazla girmeden de kendi sub sampling yaparak aslında o problemi biraz aşıyor. Anladığım o.
Ya tabii ki feature engineering her zaman gerekli. Feature engineering modelin performansını arttırmak için her zaman gerekli. Ama mesela bir regresyon modeli yaparken o işte yaparken ki o korelasyonlara bakmak var. Bir de böyle bir yöntem yaparken içimiz daha rahat bir şekilde verebiliyoruz. Fakat yine de bu öncesindeki pre-processing adımını tamam XGBoost kullanıyorsam buna gerek yoktur demek tabii ki doğru değil. Yapılabilir, yapılmalı ama XGBoosting'de bunun zararını daha az görebiliriz. Onu demeye çalışıyorum aslında.
Anladım, anladım. Bir de bu hiperparametre optimizasyonu şu anda yapıyor mu bilmiyorum. Öyle bir algoritma çalıştırdık mı? Yani hangi
Cross validation yapıyor modeller. Cross validation yapıyor. Farklı training setini farklı foldlara bölüyor ve içeride bunlar arasında 5 tane model kurup hangisinin parametresi en iyi ise onu seçiyor. Böyle bir optimizasyon yapıyor şu anda. Birazdan CatBoost'ta konuştuktan sonra direkt hiperparametre optimizasyonu üzerine konuşacağız. Orada bunu daha detaylı olarak işleyeceğiz. Şu yukarıdaki kodunu göstereyim o tarafın. Burada
Grid search gibi falan mı?
Grid search, random search ve Bayesian optimization. Aynen.
Sonrasında burada Cross Validation'ı kullandıktan sonra XGBoosting'in kendi fonksiyonu var Cross Validation için. Burada kaç adet Cross Validation setimiz varsa o kadar modele bakıp onlar içerisinde en iyi olan modelin parametrelerini seçip bizim en son fit edeceğimiz modele koyuyor. Bu şekilde bir optimizasyonumuz var şu anda. Fakat bundan daha iyisi yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Onu da zaten birazdan konuşacağız.
Anladım. O feature setine göre en iyi parametreyi buluyor.
Onur. Heh.
Evet.
Öyle anlıyorum.
Onur, bir de ben bir soru soracaktım.
Tabii.
Burada bayağı bir feature'a sıfır şeklinde importance vermiş.
Hı.
Acaba bu feature'sız da aynı performans, bu feature, yani sıfır olan feature'ları da atsak mesela aynı performansı verir mi?
Çok yakın bir performans verecektir aynen.
Hı, okey.